Videomuzun adı neydi ya? Tinky Winky ailesine hoş geldiniz.
İki bir Nesine hoş geldiniz.
Ya, gibi ailesine hoş geldiniz.
Az önce küstük.
Bugün ay...
Hala küs müyüz bilmiyorum. Barıştık mı?
Evet.
Barıştık. Tamam, barışalım videoda.
<laughs> Arkadaşlar bizim şöyle komik anlarımızı görün.
Barışma sevinci. <laughs>
Hadi bakalım geçelim.
Gör. Gör. Uyuduğumu gör.
Ayağımı gör. Oh. <laughs>
Yüzünü gör. Bak yüzünü gör. Bak yüzünü gör. Yüzünü gör. <laughs>
Aa, boynum acıdı.
Özür dilerim.
<laughs>
Özür dilediğimi gör. Özür dilerim. <laughs> Ay susadım.
Susadığını gör.
<laughs> Susadığımı gör.
<laughs> Neyse.
Sesi dinleyin.
<laughs> Yavaş. Bismillah.
Telefonun şarjı bitiyor.
Arkadaşlar sizleri güldürelim.
Artık bir güldürelim onu. Olmadı senin telefonundan çekeceğiz.
Aynen. <laughs>
Her telefonun şarjı bitti.
Oynadığımı gör.
Annemin telefonunu bulalım. Annemin telefonu yok.
Annen de.
Annem de değil.
Annen de.
Sen verdin mi?
Ha? Aldı. Abini, abini aradın ya.
Aa.
Hadi dans ettiğimi gör. Ebe, ebedi, ebelediğimi gör.
Ateşimi gör.
Ebelediğimi gör. <laughs>
<laughs> Sürekli geliyorum ya.
Düşüyordum. <laughs> Çok iyi.
Yorulduğumu gör. Gerçekten çok yoruldum kardeşim.
Üstüne atladığımı gör. Elimi, elimi kırdığımı gör. Dans ettiğimi gör. <laughs>
Aman aman aman. Kuzulara bak.
Şuna bak.
Merhaba.
Aman aman yalanım gözlerine.
Aha.
Gözle.
Yine bacağım acıdı.
<laughs> Yalan gel.
Yapıştığını gör.
Elim onu.
Yapışmış gerçekten.
Hadi gel Bey.
Meleğin küçüklüğünü gör.
Gel. Hayır. Vallahi yalan. Güldür beni.
Babam sürekli Beyza diyor ya.
Güldür beni. <laughs>
Tek bu bak, İ G V G. I, G, V, G. Bu kadar.
İ, G, V, G.
Babamın yanına gidiyorum çünkü sürekli Beyza diyor.
Gitme bence.
Ya doğru, video çektikten sonra babamın yanına gideceğim çünkü sürekli Beyza diyor.
Aman yalan sözlerine, gece gibi karan gözlerine.
Gibi kara sözlerine, yüzümü yalandan gülmesine.
Aldandım seviyor sandım.
Vallahi yalan sözlerine,
Gece gibi karan gözlerine.
yüzüme yalandan gülmesine.
Aldandım seviyor sandım. Gece
Yalan sözlerine,
Gece gibi karan gözlerine, seni ben
yüzüme yalandan gülmesine
aldandım seviyor sandım.
Na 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 na.
Sevmedim deme bana bana.
Elde avuçta yok.
Kalpte yaralar Hayatım yalandan.
var. Ben çok sıkıştım bu arada.
Ay ay ay. Dur hadi gel. Ay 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 sevmedim deme.
İki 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 iki.
Ayağımı gör.
Bacağımı gör.
Bacağımı gör.
Bacağımı.
Emocik gibi kırdığını gör.
Öldürdü. <laughs> Abi beni öldü öldürüyor. Eee, <laughs> gerçekten ölüyor.
Öldürdün mü gör. Kolumu yaladın. <laughs> Vallahi yalan sözlerine.
Üstüme oturduğunu gör. <laughs> Gerçekten oturdun. Vallahi yalan
Sözlerine. Gece
İçi gibi kara. İkimiz birlikte söylüyoruz. Biz niye birbirimiz?
Allah yalan sözlerine.
İçi gibi kara.
Gözlerine. Kendime yalandan gülmesine.
Ya birbirimizi demedim dedim ama ben.
Ben.
Hı, küstüm.
Neyse hadi.
Şaka.
<laughs> Vallahi yalan sözlerine, gece gibi karan gözlerine, gülme yalandan gülmesine, aldandım seviyor sandım.
Vallahi
Yalan sözlerine, gece gibi karan gözlerine.
İçi gibi o.
<laughs> Ebelediğimi gör.
Ayağımı gör. Ne diyor?
Aslan olduğumu gör.
Ebelediğimi gör. Allah kaçtığımı görme. Kaçtığımı görme.
Saçına değdiğimi gör.
Değdin mi? İgi vigi yaptığımı gör.
<laughs> İki iki. İki iki.
Ay, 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 ay.
Evet evet. Evet.
Ama biraz sen beni yakala. Evet.
Evet.
Değmedi ki.
Ne?
Şöyle kendine geçti. Vallahi yalan. Kendini öldürdü ya kız. Vallahi yalan sözlerine. İçi gibi kara. Öldüm.
Değdim. Saçına değdiğimi gör.
Öldüm.
Şak yaptım. Uy, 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 uy.
<laughs> Hamur yoğurayım şurada.
Gerçekten hamur gibiyim. Beni dövme hamur döv.
<laughs> Hadi kalk. Yüzüme yalandan gülmesine.
Boğazım ağrıyor.
<laughs> O zaman git.
Gerçekten. Öf.
Vallahi yalan.
Ya beni sıkıştırıyorsun.
<laughs> Vallahi. Küstüm.
Artık melek yok. Benim artık kanalın sahibi. Alışın bana. <laughs> Tırnaklarımı gör.
Ben daha güzelim, kalan benim.
Kim daha güzel?
Bak.
Benim de
Herkese güle güle arkadaşlar. Gel videoyu kapatıyoruz.
Bye.
Bay bay arkadaşlar.